Selamlar. Bugün Berk'le birlikteyiz. Londra'da dil eğitimini tercih etmiştim. Malvern House Dil Okulu'nu tercih ettim. Benim sorum şu, okulu beğendik.
Ben okulu çok beğendim. Gerek öğretmenlerimiz, gerek arkadaşlarımız, hepsi gerçekten çok nazik insanlar, çok yardımsever insanlar. Her konuda yardımcı oluyorlar, çok nazikler. Okulun imkanları da gayet iyi işte. Okuma yapmamız için kütüphanemiz var, ders çalışmak için. Onun dışında langırt oynuyoruz. Arkadaşlarımızla oturabileceğimiz, sohbet edebileceğimiz ortak alanlar var. Kahvemizi içiyoruz, oturuyoruz vesaire. Okul gayet güzel.
Sizin kütüphanenizde bir de kocaman bir ayıcığınız var sanki.
Evet, ben hiç temasta bulunmadım. <laughs> Ama isim falan koymuşlar ona galiba. Tam bilmiyorum.
Evet, hakikaten o da bayağı popüler oldu. Şimdi okulda aslında böyle sosyalliklerin olması da çok güzel. Okulunuz hatta ekstra aktiviteler de düzenliyor senin de bildiğin gibi.
Evet, zaten haftada bir iki kere Steve geliyor. Social time yapıyor işte. Bize bir liste veriyor. Yanılmıyorsam neredeyse hafta içi her gün etkinlik var. Ücretli etkinlikler var, ücretsiz etkinlikler var. Kimisi sadece kendi yol paranızı karşıladığınız yürüyüş etkinlikleri oluyor. Kimisinde yine bir öğretmen eşliğinde gidiyorsunuz. Yine tekrar yol paranızı karşılıyorsunuz ve birkaç tarihi yerleri vesaire görmeniz gereken yerleri görüyorsunuz. Gayet iyi.
Şehir turları da oluyor. Farklı şehirlere de götürüyorlar aslında.
Evet.
O da farklı. Yani Londra'da okuyorsunuz belki. Zaten Malvern House'un biliyorsunuz ki Brighton'da ve Manchester'da da şubeleri var. Oralara da götürebiliyorlar. Hatta hızlı trenle Brighton'la Londra arası zaten bir saat. Günübirlik Brighton-Londra arasına da gidebiliyorsunuz. Hafta sonları da yine aynı şekilde etkinlikleri oluyor. Peki okulda böyle Türk oranı biliyoruz ki birazcık az Malvern House'da.
Az, evet. Ya Türk oranı az. Mesela benim sınıfımda biz iki kişiyiz Türk olarak. Hep böyle şu an farklı, bazen sınıflar değişiyor. Yeni öğrencilerin gelmesiyle beraber sınıflar karılabiliyor. Benim sınıfımda en fazla iki veya üç Türk olduğumuz denk geldi. Onun dışında çok fazla Brezilyalı var. Onlar böyle genelde birkaç haftalık turlarla geliyorlar sanırım. Öyle. <laughs>
<laughs> Başka peki hangi uluslardan var?
Ya her yerden var ya. İtalya'dan gelenler var. Biraz daha kuzeyden gelenler var. Arap Yarımadası'ndan gelenler var. Biraz daha Asya'dan gelenler var.
Aslında tüm dünya ülkeleri var.
Evet, onu düşünüyordum hani olmayan bir kıta var mı? Yok.
<laughs> Ayrıştıramıyoruz. Bu da aslında insanlara çok farklı, hani Evet, belki Asya'ya gitmiyorsunuz ama Asya yemeklerinden tutun da Asya kültürüne kadar her şeyi öğrenebilmeniz için imkan sağlanmış gibi bir şey oluyor bence.
Ya tabii bundan önce hayal etmezdim mesela. Dışarı çıkıyoruz. Bir tane Sudanlı arkadaşım var, bir tane Japon arkadaşım var, Brezilya arkadaşım var, ben varım, oturuyoruz.
Türk fıkrası geliyor şu an. <laughs>
<laughs> Ya sohbet ediyoruz. Ya internetten bulamayacağınız, belki gezseniz bile öğrenemeyeceğiniz bilgileri onların ağzından öğreniyorsunuz. O çok değerli bir şey bence.
Ben buraya gelen Türklerin aslında Türk dil okuluyla geldiklerinde bambaşka bir vizyon kazanmalarını buna bağlıyorum. Çünkü buraya geldiğinizde sizinle aynı seviyede, yani bütün sınıf düşünsenize mesela siz evet intermediate başladık. O yüzden bir şeyler konuşabiliyoruz. Zaten bir background'umuz oluyor. Ama başlangıç seviyesinde olsanız bile bütün farklı ülkelerden gelen başlangıç seviyesindeki insanlarla bir arada oluyorsunuz. Dolayısıyla herkes kendini anlatmaya çalışıyor ve ortaya bambaşka bir şey çıkıyor. Bu da işin bence en eğlenceli kısmı. Çünkü sıfırdan İngiltere'ye gelen öğrencilerde karşılaştığım şey şu. Direkt İngilizlerle sosyalleşmek biraz daha background istiyor. Yani şimdi bugün biz Berk'le konuşuyoruz. Bir pub'da bir İngilizle çok rahat bir şekilde sosyalleşebiliyor, konuşabiliyor. Çünkü aslında intermediate geldi ve şu anda upper intermediate. Ama sıfırdan başlayanlar için bu durum bir tık daha zorlu olabiliyor. İngilizlerle sosyalleşebilmek biraz daha zor olabilir sizler için. O yüzden dil okulu da farklı bir kapı açıyor diye düşünüyorum ben.
Tabii kesinlikle ya ben okulda tanıştığım arkadaşlarım da oldu. İşte elementary'den vesaire beginner'dan başlayanlar. Ama işte birazcık hem okula önem vererek birazcık çalışarak çok kısa bir sürede en azından insanlarla sosyalleşebilecek seviyeye gelebiliyorlar aslında. Çok büyük bir problem değil. Hani gerçekten burada yaşadığınız zaman dil kendi kendine geliyor. Birazcık sabır istiyor sadece.
Kesinlikle.